Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir video ile beraberiz. Bu kez video farklı bir şekilde olacak. Ben e, bilgisayardan gördüğüm şeyleri size de göstereceğim bu sayede. E, Chris Bumstead ilaç kullanımı ile ilgili birkaç şey söylemişti bir podcast'te ya da röportajda. E, onun onu görünce ben de bununla ilgili bir video yapmak istedim. Kendi yorumlarımı söylemek istedim. E, çünkü oldukça benim videolarımda da örnek verdiğim bir kişi. Hem de e, yakın zamanda Twitch yayınlarına başladık. Orada da oldukça fazla konuştuk. İşte ne kullanıyordur, ne ediyordur, nasıl bu kadar iyi vesaire. O yüzden bununla ilgili bir yorum yapmak istedim. E, hem de YouTube'da olursa size de fayda, size de faydalı olur diye düşünüyorum. E, Twitch kanalının linkini de alta atacağım. Canlı yayınlara gelebilirsiniz. Bu tarz konular konuşuyoruz genelde. Genelde e, daha hani böyle spesifik sorulardansa daha eğlenceli şeylere değiniyoruz. Şimdi Chris Bumstead kim? Tanımayanlar için. E, Klasik Fizik mister Olympia, yani klasik fizikte dünyada bir numara olan kişi. Ben takip ediyorum onu ama burada kardeşimin hesabı olmadığı için öyle görünüyor. <laughs> Takip etmiyormuşum da bakıyormuşum gibi. Şöyle bir fiziği var arkadaşlar. Şöyle bir fiziği var. Yarışma döneminde tabii. Off sezonda da şöyle bir fiziği var. Ee, boyu falan oldukça uzun. Muhtemelen çoğunuz tanıyorsunuzdur. Ee, videoya bakalım isterseniz ne kullandığı hakkında. Bu yanındaki koçu bakalım, izleyelim. R X Muscle çok böyle fanı olduğum, takip ettiğim bir kanal olmasa da böyle ünlüleri alınca konuk bakıyoruz.
Was like, I don't know if I was injured a little bit or I wasn't sure. I don't think I was gonna, I wasn't sure if I was gonna compete that year. And I kinda just really coasted on low, low drugs, like usage way lower than I was using. And I looked maybe better than I did on the higher, what we thought was the right amount of drugs.
Yep.
And it changed my perspective on,
Yep.
Burada şeyden bahsediyor işte, e, başladığımda spora, hani başladığımda değil de kariyerinden bahsediyor. E, her zaman daha fazla kullanıyordum. İşin sırrının orada olduğunu düşünüyordum. E, daha fazla kullanmalıyım gibi kendimi sürekli gaza getiriyordum. Ama, e, özellikle kariyerimin son beş yılında kullanmayı bayağı azalttım. Onunla da aslında daha iyi sonuç aldığımı düşünüyorum gibi kendinden örnek vermiş.
on what I realized I needed and didn't need. And I realized that, you know, a lot of the stuff is overkill, that we just do it because we think we need to take five different drugs or take this much G H or, and then when you
O kadar ihtiyacım olmadığını düşünüyordum diyor yani.
I
realize, you know what, hey, you know what, I'm making just as good a progress, and I, and I actually look a little better because I'm not on an excessive amount, I'm not causing a lot of toxicity in my body. Maybe this is the way I should do it.
İşte çok fazla ilacın vücutta toksik etkileri olabilir.
And at some point in my career, I actually, the last five years, I changed how I was approaching it because I realized that I was maybe doing too much and I didn't need to, you know?
O yüzden azaldığım için belki daha iyi görünüyorumdur diye yorum yapmış.
I mean, obviously, you know, speaking for Chris, obviously, as you know, with his autoimmune stuff like
E, koçu olduğu için hani ben konuşabilirim de diyor Chris, Chris Bumstead hakkında. O otoimmün hastalığı vardı. Belki yakından takip edenleriniz biliyordur. I G A nefropatisi vardı. Bir böbrek hastalığı.
that, never any point where he's pushing anything ever,
Right.
O yüzden çok fazla
whether it's prep or off season or anything.
The average person would laugh.
They would laugh.
zorlamıyorduk diyor. Yani off sezonda hiç
You wouldn't believe it if they
You know, it,
zorlamadık diyor.
knew what I was
Chris Bumstead'de klasik şey de işte insanlar hani gülüyor benim ne kadar kullandığıma
Well,
yeah, I mean, if, if, if
ilgili.
what do you do? Like, what, what's a typical cycle for you now?
Chris in, Chris in the off season, if he's doing more than five hundred milligrams of test by itself, that's an aggressive off season.
pushing.
Really?
Off sezon için beş yüz miligram haftalık testosterondan fazlası yani agresif bir kür, hani agresif bir protokol olur diyor. Yani genelde de videonun ilerisinde de beş yüz miligramı geçmediğini off sezonda söylüyor ve ek bir hiçbir ilaçtan da bahsetmiyor. Tabii bunlar off sezon için.
Wow.
You know, yeah.
And no, he's never done growth hormone in his life. I'll speak for that for him. Never touched it, never used it.
Wow.
Or it's like,
Doesn't use insulin, never has used it.
Hiç growth hormon ya da insülin kullanmadı diyor.
He's using no drugs other than, you know, a half C C a test twice a week. That's it. Like,
that
Now you,
for a,
is not what I, my training wouldn't have changed at all, but like I didn't want to push anything without the prep coming because of my health stuff. So like of course I keep training because that's what we love to do, but like I didn't want anything else to have to change from my like
right.
İşte böbrek hastalığıyla ilgili hani, e, korktuğundan
kind of coasting, being healthy throughout the year.
And did you start doing lower amounts, like when you found out you had this, you know, that, that, uh, I G A uh, issue?
falan bahsediyor.
Probably just be- probably just before, before we knew we had a name for it, but we knew something was going on.
Sure.
I mean, I, I've never, it's always been crazy.
yeah, I was gonna say, Chris is all,
And you look exactly, you look just as good, if not better.
Uh, yeah.
yeah, Chris has always been, I mean, I can speak 'cause I'm obviously doing his protocols. I mean, he's never needed much.
Ya orada hastalığından falan bahsediyorlar.
Like, you know, it's always been very conservative.
Ee, burada koçu diyor ki hiçbir zaman fazlasına ihtiyaç duymadı diyor. Ben bunu geçen, e, canlı yayınlarda yine arkadaşlarla konuştuk. Ee, neden bazı insanlar fazla kullanıyor, bazı insanlar az kullanıyor? Çünkü bunların şöyle bir mentalitesi var. Diyelim ki adam iki yüz elli miligram testosteron kullanıyor ve iki yüz elli miligram testosterondan gelişebildiği tüm verimi alana kadar arttırmıyor. Yani ona kesinlikle o konuda disiplinliler ve, e, Türkiye'de olduğu gibi, belki yurt dışında da öyledir bilmiyorum. Ama ben Türkiye'de nasıl olduğunu biliyorum en azından. Adam bir küre giriyor. üç ilacı birden, iki ilacı birden vücuduna sokuyor ve total olarak, e, haftalık bir gram belki daha fazla dozlar alıyor. Yani en basitinden yeni başlayan kürü beş yüz testosteron, beş yüz boldenon gibi kürler yapıyor. E, ama bunların mentalitesi çok daha farklı. Yani en azından başarılı insanlar. Diğerlerini bilmiyorum çünkü ben sadece takip ettiğim kişiler hakkında konuşabilirim. E, adam başlıyor iki yüz elli testosterondan alabileceği tüm verimi alıyor. Yani o zamana kadar da arttırmıyor. Onu kullanıyor. Bir yıl, iki yıl ne kadar olursa yine beş yüz miligram. E, ve koçu da burada şeyden bahsediyor. Zaten, e, bu adam beş yüz miligramla hani bu kütlesini tutabiliyor ya da geliştirebiliyor. Daha fazla kullanmasına zaten ihtiyacı yok diyor.
And we've just kind of kept it there because he's continually succeeded with what we've been using. So there's no reason to push it. And then obviously when the, you know, the, the autoimmune kind of came more into play, then that was even more of like a, you know, a take a step back and just be like, hey, you know, we don't need much.
Zorlamaya hiç gerek yok diyor zaten. Bir de böbrek hastalığından dolayı daha dikkatliyiz diyor.
Let's just keep that in our mind. Because like you said, it's so easy to get into that routine of like, especially when you get into prep and your mind starts to play with you and you're like, I need more, I need more. I'm, you know, I'm starting to lose muscle.
Right.
I need to add a drug. I need to up the dose, up
Ya burada da çok güzel bir şeye değiniyor. Ee, sürekli hani özellikle yarışma dönemi işte küçülüyorum, eriyorum, daha fazla ilaç almalıyım, daha fazla ilaç alırsam daha iyi olurum gibi bir e, mentalitenin size zararı olacağından bahsediyor yani.
the trend, up the Winstrol. Like, it's so easy to get into that, like, push more, push more. And, and like you said, it's all bullshit for the most part. I mean, you know, taking three hundred
Yeah.
Çoğu zaman gereksizdir diyor.
milligrams of something versus taking five hundred, it's, you know what I mean? Most times you look a little better with the less because, like you said, the toxicity is lower, you feel better, you know, your appetite's better. Everything's just working a little more effectively and more efficiently.
Yeah.
So, um, you know, we've always been, you know, big believers in that, but, you know, times like this, especially with Chris and then, you know, with the no shows, it's just even reinforced that right now, you know?
I, I stopped taking orals halfway through my career, and I realized that, you know what, I didn't look any different, and I felt better.
Yeah.
I, my all my blood work was way better.
Sen de ne yaşlanmışsın be ya.
Um, I didn't lose my appetite and that muscle, but at that, um, I think the reason why you, you look as good as you
Sanırım bu kadardı. Ee, sanırım bu kadardı. Gerçekten etkileyici. Yani off sezonda başka hiçbir ilaç kullanmaması, hiç insülin ya da growth kullanmaması, yani hiç hayatı boyunca. Hadi insülini anlayabilirim. Ee, ağır siklet bir vücutçu değil ama gerçekten growth hormon kullanmaması da etkileyici. Ee, bilemiyorum, doğru olabilir. Yani ben açıkçası yalan söylemeye gerek duyacaklarını sanmıyorum. Çünkü hiçbir pronun çıkıp kariyerine devam eden bir pronun, bu kadar fazla sponsoru olan bir pronun çıkıp da e, kürlerini falan anlattığını hiçbir zaman görmedim ya da bahsettiğini görmedim. E, yani bahsediyorsa ben doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, adam gerçekten elit seviye bir genetik. Elit seviye bir genetik. Ee, biraz şundan bahsetmek istiyorum. Peki bu adam neden bu kadar az ilaçla bu kadar iyi olabiliyorken birçok kişi olamıyor? Ee, yine çevrenizde de vardır bir sürü ilacı kullanıp e, hiçbir sonuca ulaşamayan. Şimdi YouTube kanalına baktım biraz. Ee, takip edebilirsiniz. Güzel. Genelde sıkıcı videolar ama <laughs> güzel yani. E, fena değil. Ee, en eski videolara indim. Bakın on sekiz yaşında beş yüz L B S squat'la beş tekrar. Bu iki yüz yirmi kilo falan ediyor herhalde. iki yüz yirmi iki yüz otuz. Bir izleyelim isterseniz.
on sekiz yaşında ve gerçekten çok güçlü. Diğer videolarda dediğim gibi arkadaşlar. Yani güçlüyseniz, e, daha fazla kas inşa edebilirsiniz. Şu an, e, Türkiye'de herhalde bu kilo squat'ı yapan kişiler kendini rahatlıkla powerlifter diye adlandırabilir. E, ben şahsen yapamıyorum. Ve bakın form da gayet iyi ve muhtemelen, e, bu kiloya bodybuilding parametreleriyle çıktı. Yani powerlifting yaparak çıkmadı. E, baştan beri ciddi şekilde ağır çalışan biri olduğu için ben aslında bu kadar az ilaç kullanması garibime gitmiyor. Ama eğer, e, çok düşük kilolarla ulaşsaydı bu fiziğe, o zaman buna pek inanmazdım. Yani, e, adamın birini düşünün. Adam, e, beş yüz testo, beş yüz deka, beş yüz boldenonla bu kiloyu kaldıramıyor. Bu adam belki hiç, muhtemelen on sekiz yaşında hiçbir şey kullanmadan bu kiloyu kaldırıyor. O yüzden o zaman aldığınız ilacın da çok bir önemi yok. Burada tabii bodybuilding, e, parametreleriyle bu kiloyu kaldırması önemli. Bakın gayet ağır, gayet serbest çalışıyor. Hiç bullshit yok yani. Saçma sapan hareketler, izoleler yok. Instagram hesabında, YouTube hesabında dolaşabilirsiniz. Bak gayet akıcı, jilet gibi bir form. Gerçekten etkileyici. Bakın. Bunlar ciddi kilolar arkadaşlar. Yani inanın bu kilolarla böyle çalışabilirseniz, siz de beş yüz miligram testosteronla bunları yapabilirseniz ki, e, daha azını da kullandığını söylüyor. Gerçekten etkileyici. Siz de ciddi bir fiziğe sahip olursunuz. Açıkçası ben yapamıyorum. Bak üç plakayla üst göğüs. Yani işin sırrının ağır çalışmak olduğunu burada yine görüyoruz, görüyorsunuz. Evet, bu bara, e, siz de başka birine örnek verebilirsiniz bana ve diyebilirsiniz ki bak işte bu adam otuz otuz takıyor bara ama yine de çok iyi diyebilirsiniz. Evet ama o belki, e, bu adam kadar az ilaç kullanmıyor olabilir. O zaman işte o ilaçla büyümüş olabilir. Bakın hep serbest antrenmanlar. Ve bu adam klasik fizik yapıyor. Beli ince olması lazım ve zaten de çok ince. Bakın burada da deadlift yaptığını görebiliyorsunuz. Yine ciddi kilolarla çalıştığını görebiliyorsunuz. Yani ben açıkçası inanıyorum bu kadar az kullandığına. Hem genetik olarak elit hem çok güçlü. Yani kas yapmak için yeterince gücü var. Bu kilolarla zaten, e, natürel olarak çalışsa bile birçok ilaçlıdan daha iyi olacağı garanti. Kesin. Tamam, podyumda belki sert olamaz ama normal, e, bulk sezondaki birçok bodyciden iyi olabilir bu kilolarla hipertrofi çalıştığında.
Evet, bakın yine low carb demiş. Hep ciddi kilolar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu video. Yani, e, tabii ki prolarda çok fazla ilacı abartan insanlar da var. Ama, e, böyle genetiği elit olup kullanmayan, çok az kullanan ve başaran insanlar da var. Yani benim çevremde de var. Ciddi şekilde fazla growth hormon kullanıp hiçbir şeye benzemeyen bir sürü kişi var. O yüzden ilaçlı diye de birini sınıflandırırken aslında ne kadar kullandığına da bir dikkat etmek, bir bakmak lazım. Ee, her zaman diğer videolarda dediğim gibi arkadaşlar, vücutçular bakın ağır çalışıyor. Ağır çalışanlar çok az ilaç kullanıyor. Genelde böyle, benim de takip ettiğim kişiler böyle. Ee, diğer türlü boktan bir antrenmanınız varsa, boktan bir, e, sisteminiz varsa bu açığı ilaçla kapatabilirsiniz. Evet, belki Chris Bumstead kadar kütleye sahip olabilirsiniz boktan çalışarak ama onun beş katı ilaç kullanmanız belki gerekir. Belki o zaman bile ola-, olamayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.